Evet, maç başlıyor. Top sen başladı maç. Serdar Şık, Sabit, İrfan, İrfan'dan Burak Bakış, Bakış'ın kontrolünde Fatih geçici olarak kaleci şu an. Kaleci daha henüz gelmedi. Serdar Şık, Furkan, Furkan'dan Sabit, Sabit'te top. Sabit güzel hareket, estetik güzel bir hareket. Sabit tekrar defansa. Burak Bakış. Burak Bakış bugün defansta oynuyor. Serdar Şık'ı uzun pas. Furkan, Serdar Şık, Serdar Şık, Furkan, Serdar Şık biraz ayağında bir Serdar Şık ufak bir sakatlık yaşıyor.
Son dakika geldi.
Evet, topun başına Furkan geçti. Evet, şu an Sedat kaçtı bir. Evet, Sabit, Furkan. Furkan topun başında. Furkan Sönmezer topun başına geldi. Geri pas Sabit. Out. Out. Hemen rakip. Kim? Geldi. Kalede. Emir Başak. Serdar Şık aldı topa. Burak Bakış Furkan ama Samet Çolak ondan Emir Başak. Emir Başak'ta top. Emir Başak bu tarafa kaleci Ali Güler. Ali Güler hemen Kıvanç'tan Kıvanç'a, Kıvanç'tan Çağatay Yılmaz, Çağatay Yılmaz'dan Samet Çolak, Samet Çolak'tan Emir Başak, Emir Başak'tan Özkan, Özkan kaleyi yokluyor, out. Kaleyi yokladı bir anda, out. Hemen kaleci Nurullah kale atışını Sedat'la kullandı. Sedat'tan Serdar Şık. Serdar Şık. Serdar Şık'tan Sabit. Sabit bu tarafa Fatih Erdem. Fatih Erdem'den Furkan. Furkan güzel hareket. Serdar Şık'ı ama Serdar Şık'ın bir Kıvanç'ın presi var. Ama o da yetişemedi. Korner. Kıvanç'ın teması. Korner. Korner atışını Burak Bakış kullanıyor. Burak Bakış şu an korneri kullanıyor. Korneri kullandı. Serdar Şık bir dokundu ve direkten döndü Furkan. Furkan vurdu. Direkten döndü, hemen karşı rakip Özkan'la gidiyor. Özkan Murat Sümer'i gördü ama İrfan. İrfan pres aldı. Tekrar Özkan. Özkan'dan bu tarafa Özkan'a ama Özkan'dan önce Sabit, Sedat. Sedat'tan Furkan. Furkan bir ara pası. Emir aldı. Araya girdi aldı. Emir'den de İrfan aldı. İrfan'da top. İrfan kaleye bir şut çekiyor. Out. İrfan kaleye şut çekti. Out. Hemen rakip Kıvanç'tan topu aldı bu tarafa Gürcan. Gürcan'dan Çağatay Yılmaz, tekrar Gürcan, tekrar Çağatay Yılmaz, paslaşmalar Çağatay Yılmaz'da. Çağatay Yılmaz ve orada Sabit temas var presi. Korner atışını Gürcan topun başında. Gürcan kullanıyor şu an. Gürcan kullandı. Orta Çağatay Yılmaz direkten döndü. Bir direk daha. Çok güzel Gürcan'dan orta. Aynı vuruştan Çağatay Yılmaz direkten döndü. Sonrasındaki top tekrar Gürcan'dan. Kaleci Nurullah kornere çıkardı. Şu an korner atışını tekrar Gürcan kullanıyor. Gürcan korner atışını kullandı ve Çağatay Yılmaz gol mü? Yine gol değil. %100'lük gol olmadı mı? Olmuyor, olmadı. Hemen bu tarafa turuncu takım Furkan'la. Furkan. Furkan bu tarafa müsait zamanda Sedat Kaşıkçı'yı gördü. Sedat Kaşıkçı bu tarafa orta. Kıvanç aldı. Kıvanç'tan Murat Sümer'in önüne düştü. Murat Sümer şu an bu taraftan Emir. Emir'den Kıvanç. Kıvanç'a Furkan'ın presi var. Serdar Şık aldı. Serdar Şık. Burak. Burak'tan Kıvanç araya girdi ama temas korner. Korner atışını Burak Bakış kullanıyor. Burak Bakış korner atışını kullandı. Topu Çağatay Yılmaz çıkardı. Sedat Kaşıkçı. Furkan orta. Burak Bakış. Burak Bakış. O Serdar Şık. Serdar Şık orta. Sabit boşta. Sabit bir vuruş golü yapacaktı ama istediği şekilde vuramadı. Topu hemen rakipten Kıvanç aldı. Kıvanç. Kıvanç'ta pres var Furkan'ın, yine Kıvanç'tan Emir Başak. Emir Başak'tan İrfan. İrfan'dan Furkan tekrar. Furkan top onda. Sedat Kaşıkçı. Sabit. Sabit'ten Serdar Şık ama Çağatay Yılmaz'ın pres aldı. Bu tarafa Sabit tekrar araya girdi, aldı presten. Sabit'te top. Serdar Şık. Serdar Şık'tan Furkan. Furkan'dan tekrar Serdar Şık. Serdar Şık. Serdar Şık ara pas ama ara pas attığı yerde bu tarafta Sabit bu tarafa doğru geldi. Furkan da biraz daha geriledi. Hemen degajı Ali Murat Sümer'den kullandı. Kaleci Ali. Bu taraftan Murat Sümer'den Samet Çolak. Samet Çolak'tan Kıvanç. Kıvanç bir uzun pas ama Burak Bakış, bu Serdar Şık. Murat Sümer önüne düştü. O da Samet Çolak'ı gördü. Samet Çolak'tan Çağatay Yılmaz, Emir Başak. Emir Başak, hemen Sabit'in presi var. Tekrar Emir Başak'ta Çağatay Yılmaz'a verdi. Gürcan kaleye şut out. Out. Hemen kaleci Nurullah kale atışını kullandı Fatih Erdem. Fatih Erdem Serdar Kaşıkçı. Sedat da Kaşıkçı'dan Sabit ama Emir araya girdi. Emir Başak'ta top. Bu tarafta tekrar Çağatay Yılmaz aldı. Çağatay Yılmaz.
Gürcan. Gürcan'da pres var Fatih'in. Bir faul mü var? Faul varmış. Gürcan'a şu an faul atışını kullanıyor. Topu faulü bıraktı Gürcan'a. Gürcan şu an faul atışını kullandı. Çağatay Yılmaz topun başına geldi. Çağatay Yılmaz şu an serbest atışı kullanıyor. Hemen bir az ileride barajı Serdar Şık kurdu. Çağatay Yılmaz topun başında. Çağatay Yılmaz geliyor. Şutunu çekiyor. Ve kaleci Nurullah top temas. Korner. Nurullah Bekli çok iyi şutu çıkardı. Yani çok 90 çatal dediğimiz tabire gidecekti. Nurullah temasıyla korner. Korner atışını Gürcan Serin kullanıyor. Gürcan Serin şu an korner atışını kullandı. Orta Emir Başak out. Emir Başak çok yükseldi vuruş out, hemen Furkan'a attı. Nurullah ama Samet Çolak defansta, Ali Güler kaleciye. Ama Furkan'ın presi var. Kıvanç, Murat Sümer. Murat Sümer'den bu tarafa Emir Başak. Emir Başak. Emir Başak'tan top onda Emir Başak. Onda topu çıkardı tekrar Furkan kaleye out. Hemen Ali Güler Kıvanç'a verdi. Kıvanç'ta şu an top. Kıvanç uzun ara pası Özkan'ı gördü. Özkan kafa vuruşu out. Hemen kaleci Nurullah Fatih'le kullandı. Fatih Erdem. O da uzun pas. Kıvanç'ı çok iyi gördü. Kıvanç top Kıvanç'ta. Kıvanç bu tarafta Serdar Şık geldi. Serdar Şık kaleye çekiyor. Out. Serdar Şık kaleye çekti, out. Hemen kale atışını Ali Güler kullanıyor. Ali Güler hemen uzun degaj Özkan'a. Özkan'ın top sekti. Bu tarafa İrfan'ın kontrolünde out. Evet, hemen top tekrar İrfan'dan Sedat Kaşıkçı. Sedat Kaşıkçı'da top şu an. Sedat Kaşıkçı. Fatih. Fatih'ten Serdar Şık. Sedat Kaşıkçı. Kaşıkçı'dan Furkan. Furkan'la pres var. Kıvanç aldı ama tekrar Furkan aldı. Furkan kaleyi korner. Son topa temas eden Samet Çolak korner. Furkan korner atışını kullanıyor. Korner atışını şu an Samet Çolak Furkan Sönmez'dir kullandı. Burak Bakış. Murat Sümer tekrar Burak Bakış. Serdar Şık ve out. Out. Hemen out. Kale atışını Ali Güler'de top. Şu an hemen Samet Çolak'la paslaştı. Samet Çolak'tan Özkan. Özkan'dan Murat Sümer. Ondan Emir Başak. Emir Başak'a Sabit'in presi var. Faul varmış. Faul atışını Emir Başak kullanıyor. Emir Başak bu arada Çağatay Yılmaz boşluğunda kullandı. Çağatay Yılmaz'dan Özkan'a ama Fatih Erdem hemen topu aldı, kaptı, pres yaptı. Ama ondan da Burak Bakış'a gelmeden Murat Sümer pres yaptı, aldı. Murat Sümer'den Emir Başak. Emir Başak'ta top. O da bu tarafa Çağatay Yılmaz'a. Çağatay Yılmaz'dan Furkan'ın önüne düştü. Furkan'dan tekrar Sabit'ten Orta Furkan Sabit ama bu taraf çeldi. Emir Başak. Gürcan var burada ama Gürcan'dan önce Samet Çolak'ı gördü. Samet Çolak'tan Çağatay Yılmaz, Kıvanç. Kıvanç, Gürcan. Gürcan'da top. Gürcan ilerliyor. Bir hareket güzel. Gürcan'dan kale işte ama pres var. Sabit'ten ondan da Fatih Erdem. Fatih'ten bu tarafa Furkan. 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 Furkan ilerliyor. Furkan orta. Kaleci Ali Güler'in temastan kornere çıkardı. Korner atışını Burak Bakış. Furkan. Serdar Şık gördü ama ondan sekti. Tekrar Serdar Şık'ta. Serdar Şık. Serdar Şık orta ama Furkan kaydı, düştü. Hemen kale atışını Samet Çolak Kıvanç'ı gördü. Kıvanç şu an top onda ilerliyor. Kıvanç ilerliyor şu an. Kıvanç'tan ara pas ama herkes durakladı. Top out'a gidiyor. Aa, bu taraftan İrfan Eker'de top. İrfan Eker kalecisi Nurullah. Nurullah'tan Fatih. Fatih'te. Fatih. Bu tarafa Serdar Şık. Serdar Şık ve top korner atışını Serdar Şık kullanıyor. Serdar Şık kaleye kullandı. Ali'den sekti. Seken topu Çağatay aldı. Emir Başak. Emir Başak'tan bu tarafta top onda. Onu Gürcan. Gürcan tek Özkan'ı görmeye çalıştı ama İrfan hemen aldı. Kalecisi Nurullah. Nurullah hemen Burak Bakış'tan kullandı. Murat Sümer'in presi var. Murat Sümer presini aldı. Murat Sümer top onda tekrar. İrfan'ın presi var. Tekrar Murat Sümer. Özkan. Özkan Murat Sümer'i görmek istedi ama Fatih presini aldı. Ve Emir Başak'ın şutu Nurullah'tan döndü. Fatih orada bir anlaşmazlık ama tekrar Nurullah aldı. Nurullah'tan Sedat. Sedat uzunla Burak Bakış'ı görmek istedi ama Murat Sümer aldı. Pres aldı ama onu Serdar Şık'ın önüne düştü. Serdar Şık'tan ara pas ama Samet. Samet çıkardı. Samet bu tarafa Çağatay Yılmaz. Furkan'ın presi var. Çağatay Yılmaz'da top. O Samet Çolak'ı gördü. Samet Çolak'tan Murat Sümer. Murat Sümer bir iyi hareket. Emir Başak. Emir Baş'tan Çağatay Yılmaz'a iyi pas. Çağatay Yılmaz top onda. Çağatay Yılmaz'da top. Çağatay Yılmaz ortasını yaptı. Topa dokunan yok. Tekrar geldi. Kaleci Nurullah. Nurullah'tan top Serdar Şık'ın önüne düştü. Serdar Şık da. Serdar Şık ara pası verdi ama oyunu taptı. Evet, Nurullah'ın uçurdu. Emir Başak'a çarptı, korner. Hemen kaleci Kıvanç'a Furkan'a verdi. Furkan.
Furkan uzun pas Serdar Şık'ı görecekti ama Samet Çolak araya girdi aldı. Samet Çolak'tan Çağatay Yılmaz. Emir Başak. Emir Başak. Top onda Emir Başak'ta kaleyi üçlü çekecek gözüküyor. Kaleye çekti. Nurullah. Nurullah son anda vurdu. Takım adına önemli pozisyonu etkisiz hale getirdi. Hemen korner atışını Emir Başak. Emir Başak korner atışını kullandı. Fatih Erdem çıkardı. Furkan'a geldi. Furkan top onda, kalecisini hemen gördü. Kalecisinden Serdar Şık. Serdar Şık'tan çok iyi ara pas Furkan'a. Furkan gidiyor. Furkan ve kaleciden çıktı. Çok iyi vuruş. Kaleciden döndü hemen Gürcan. Gürcan. Gürcan'dan Çağatay Yılmaz. Çağatay Yılmaz'dan Emir Başak. Emir Başak bir topu çevirdi ama Sedat Kaşık'ın presi var. Tekrar Emir Başak aldı topu. Emir Başak. Top onda Emir Başak'ta ara pası ama ara pası defanstan Fatih'in önüne düştü. Fatih'ten hemen uzun pas Furkan'a. Furkan top onda. Tekrar Serdar Şık döndü kaleciden. Serdar Şık döndü kaleciden ve Burak Bakış. Tekrar Burak Bakış'ta top. Burak Bakış bu tarafta Burak Bakış'ta ama defansa çarptı. İrfan önüne geldi. İrfan defansa Fatih'e. Fatih bu tarafta uzun pas. Furkan'ı görecekti ama Çağatay Yılmaz'ın önüne geldi. Ondan Kıvanç. Kıvanç'tan Emir. Emir'den Özkan. Özkan Emir'e vermek istedi ama hızlı gitti. Fatih Erdem'in önüne düştü. Fatih Erdem'den Sabit. Sabit'ten Serdar Şık. Serdar Şık top onda. O Burak Bakış'ı gördü. Tekrar Serdar Şık paslaşma. Furkan. Furkan'da top. Furkan ara pas ama Burak Bakış'ta top. Burak Bakış top onda tekrar. O da Furkan'ı gördü ama biraz Furkan geri dedi. Out. Out atışını Ali Güler. Ali Güler korner atışını kullandı. Kıvanç'a. Kıvanç'tan Emir Başak. Emir Başak'tan Samet Çolak. Samet Çolak'tan Burak Bakış'ın presi vardı ama bir ayağını sekti bilmiyorum. Tekrar haydi ve kalecinin bir anlık hatası ama gol olacak bir dedik. Tekrar hatasını önledi Nurullah. Hemen Kıvanç, Furkan, Sabit. Sabit bu tarafta top onda. Furkan'a. Furkan topu ayağında çok açtı. Kaybetti. Emir Başak kaptı. Emir Başak'ta top. Özkan. Özkan'da top. Gürcan'ı gördü. Gürcan biraz geriye doğru ama yine aldı Gürcan. Gürcan'da top. Gürcan ortaladı. Aa, yarım voley vurmak istedi Özkan ama geride kaldı biraz top gerisinde. Hemen kaleci Nurullah aldı. Top Nurullah'ta. Nurullah İrfan'a kullandı. İrfan'dan atılı pas. Emir kaptı. Emir de Emir ile sıyrıldı. Emir gidiyor. Bu tarafa Gürcan ama Sedat Kaşıkçı. Sedat Kaşıkçı'ya bir faul var? Devam dedi. Hemen İrfan Furkan'a. Furkan kaleci aldı tekrar kaleciden dönen topu bu tarafa. Out. Hemen İrfan. İrfan'dan Serdar. Serdar'dan tekrar Furkan araya girdi. Çağ Burak Bakış out. Her iki pozisyon önemli pozisyonlar. Bir o tarafta bir bu tarafta, her iki takım da çok iyi pozisyonlar buluyorlar ama şu ana kadar net bir gole ulaşamadılar her iki takım da. Evet, Furkan çıkardı topu. Serdar Şık. Sedat Kaşıkçı uzun pas ama Kıvanç girdi araya. Gürcan'ı gördü. Gürcan'dan da top sekti Fatih'e. Fatih Erdem. Fatih Erdem uzun pas. Furkan ama şeyini Kıvanç. Kıvanç'tan bu tarafa Murat Sümer aldı. Murat Sümer'den ara pas ama Sabit gitti araya. Sabit'ten korner. Sabit kornere gitti. Korner atışını Özkan kullanıyor. Korner atışı topun başında Özkan. Özkan korner atışını şu an kullanıyor. İlerledi ve Gürcan, Emir ama Emir tersine düştü. Kıvanç aldı. Kıvanç'tan Murat Sümer. Murat Sümer'de top, ondan tekrar Kıvanç. Kıvanç. Kıvanç'tan Gürcan. Gürcan, Emir. Emir biraz Serdar Şık'ın presi var. Tekrar Emir'de Gürcan, Fatih ve kaleci Nurullah. Nurullah hemen Furkan'la kullandı. Furkan topu açtı. Emir kaptı. Emir'den Çağatay. Çağatay Yılmaz'dan Samet Çolak. Samet Çolak da bu tarafta Emir Başak. Emir Başak'tan pres var Serdar Şık'tan. Furkan aldı. Bu Özkan'a geldi. Özkan'dan Samet Çolak. Samet Çolak'tan orta mı şut mu? Şut çekti, out. Out. Hemen kale atışını Nurullah'da şu an top. Kaleci Nurullah'ta. Nurullah bu tarafta takım arkadaşlarına bakıyor. İrfan'la kullandı. İrfan'da top şu an. Bir ceza sahasında bir, evet, hemen İrfan kullandı Serdar Şık. Serdar Şık'tan bu tarafa top onda, tekrar ara pas ama Kıvanç nereye girdi. Tekrar Sedat Kaşıkçı aldı. Sedat Kaşık'tan Furkan. Furkan, Furkan. Furkan ilerledi. Furkan. Furkan. Burak Bakış. Burak Bakış'ın ara pas ama Murat Sümer. Murat Sümer bu tarafa Sabit. Çağatay Yılmaz Sabit. Çağatay Yılmaz'dan Gürcan. Gürcan'dan Özkan. Özkan. Wow! Özkan çok iyi pozisyonu out. Çok iyi pozisyon yakaladı ama olmadı gol. Olmadı mı olmuyor. Hemen Serdar Şık bir ara pası çok hızlı. Sabit'e gelmeden Burak Bakış'a gelmeden out. Hemen Kıvanç. Kıvanç'ta Furkan'ın presi var ama tek Kıvanç'ta Sabit pres. Tekrar Sedat Kaşıkçı. Sedat Kaşıkçı.
Top onda. O şu an pası Sabit'ten kullandı. Sabit şu an top onda. Sabit'ten tekrar bu Sabit'te top. Sabit Burak Bakış. Burak Bakış orta ama defansına gelip yardım etti. Özkan kornere çıkardı. Korner atışını Burak Bakış kullanıyor. Burak Bakış hemen korner atışını kullandı. Bu tarafa Murat Sümer'in önüne düştü. Odlan da Gürcan. Top Gürcan'da. Top Gürcan uzun pas. Kaleye şut çekti. Kalecinin biraz önde gördüğünü hissetti. Şut çekmeyi denedi ama out. Furkan. Furkan. Furkan'dan Fatih Erdem. Fatih Erdem'den uzun pas Serdar Şık'a. Serdar Şık ama Samet Çolak presi aldı. Top Samet Çolak'ta. Samet Çolak Emir Başak'ı gördü. Emir Başak. Top onda, Emir Başak ilerliyor. Emir Başak'ta top. Pres var Furkan'dan. Furkan aldı. İrfan. İrfan ilerliyor. İrfan. İrfan. Serdar Şık'ı gördü. Serdar Şık kaleye. Kaleciden döndü bu tarafa. Furkan aldı. Furkan Sönmezer. Orta. Samet Çolak'ın kontrolünde kaleci Ali Güler. Ali Güler hemen degajı Murat Sümer'den kullandı. Murat Sümer de top o da ilerliyor. Murat Sümer'den Özkan. Özkan bu tarafa Gürcan. Gürcan kaleyi yoklayacak. Gürcan'a pres kaptı. Çağatay Yılmaz'a verdi. Çağatay Yılmaz orta Gürcan ama Fatih Erdem çok iyi tercümesini gönderdi. Hatay'ı hemen önledi. Serdar Şık hemen Fatih'ten Serdar Şık. Serdar Şık. Burak Bakış. Burak Bakış. O ama kalecinin öne çıktığını aşırtmayan maksat ama kaleci bırakmadı. Emir Başak. Emir Başak alıyor. Emir Başak'ta top. Emir Başak. Özkan. Özkan. Özkan top onda kaleyi yokladı. Out. Dakika 20 eşit 0-0 eşitlik devam ediyor. Hemen turuncu takım devam ediyor. Bu Furkan. Furkan'dan bu tarafa orta Burak Bakış ama hızlı top out. Evet. Özkan. Özkan'da top. Özkan ilerliyor. Bir hareket Özkan. Kaleye ilkine şut çekecek. Direkten döndü. Direkten döndü top. Ve bu tarafa Fatih. Fatih'ten Furkan. Furkan'dan Sabit. Emir Başak'ın presi var. Oradan Özkan tekrar Emir Başak aldı ama İrfan. Presten İrfan aldı. İrfan'dan bu tarafa İrfan'da top. İrfan top onda. Burak Bakış ama Samet Çolak aldı. Aldı. İrfan tekrar. Gürcan. İrfan. İrfan. İrfan çok iyi gördü Sedat Kaşıkçı'yı. Sedat Kaşıkçı'dan Furkan. Furkan'da top. Furkan. Serdar Şık. Serdar Şık güzel hareket. Serdar Şık ara pası Furkan ama Kıvanç. Kıvanç takımı rahatlattı. Kornere çeldi. Hemen korner atışını Sedat Kaşıkçı kullanıyor. Sedat Kaşıkçı kullandı kornerini.
Burak Bakış iyi vurdu ama out. Hemen Ali Güler. Ali Güler kale atışını kullanacak. Hemen Samet Çolak'la kullandı. Samet'ten Emir. Emir'den Çağatay Yılmaz. Oradan ara pası Gürcan. Gürcan'dan Emir Başak tekrar. Emir Başak ara pasını Samet'e vermek istedi ama İrfan presini kaptı. Furkan aldı. Ondan Furkan'dan Serdar Şık. Serdar Şık'tan Burak Bakış. Burak Bakış. Furkan. Furkan. Kale şut ve gol. Furkan kale şutunu çekti ve turuncu takım dakika 22 1-0 öne geçti. Gol Furkan Sönmezer. Hemen santraya Murat Sümer top onda. Murat Sümer hemen Samet Çolak. Samet Çolak'tan tekrar Murat Sümer. Murat Sümer'den Samet Çolak ve kaleci Ali Güler. Ali Güler bu taraftan Murat Sümer'e verdi. Ondan Sabit Burak Bakış'ın presi var. Burak Bakış presini aldı, top onda. Burak Bakış orta. Kaleci Ali. Ali Güler hemen bu taraftan Özkan'ı gördü. Top Özkan'da ama Fatih Erdem top onda. Fatih Erdem'in top onda hala Özkan presi var. Fatih Erdem'i verdi Gürcan'a. Gürcan ve gol. Goller arda arda geliyor ve skor 1-1. Gol Gürcan. Bir dakika sürmeden hemen Gürcan karşılık verdi. Skor 1-1. Evet. Gürcan pardon Serdar Şık Furkan'a. Furkan'dan top onda. Furkan ilerliyor. Çalım attı. Furkan ama Samet Çolak topu vurdu. Korner. Korner atışını Furkan kullandı. Burak Bakış. Burak Bakış orta. Bu şut ve out. Ali Güler hemen atışı kullandı Gürcan'a. Gürcan top onda. Gürcan Sabit'in presi var. Tekrar Gürcan'da. Faul varmış. Faul atışını hemen Emir kullandı.
Lan oğlum ayağıma darbe yedim. Ne yapayım?
Çağatay Yılmaz.
Lan iyi ki de yedim darbeyi. Zaten şey yapsam canım acıdı.
Hemen Sabit Çağatay Yılmaz ara pası Burak Yılmaz'ı gör. Çok iyi gör. Onun dönüşü Özkan'ın önüne geldi. Özkan'dan ama Gürcan tekrar vuruş ama Nurullah iki hamlede aldı. Hemen Nurullah Sedat Kaşıkçı'yı gördü. Sedat Kaşıkçı'dan Sabit. Sabit'ten bu tarafa Serdar Şık. Serdar Şık. Serdar Şık onda Furkan'a ara pas ama out. Çok uzun. Furkan kontrolden uzak hızlı gitti. Out. Hemen kaleci Ali Güler Gürcan.
Gürcan'da top. Gürcan bu tarafa Serdar Şık aldı presten. Ondan Demir Başak aldı. Tekrar Furkan aldı. Furkan'dan Sedat Kaşıkçı. O fileye taktı. Gürcan'ın önüne düştü. Gürcan'dan Çağatay Yılmaz. Çağatay Yılmaz'dan ve direkten döndü. Kıvanç iyi vurdu. Kaleci bir an geçer gibi oldu ama direğe takıldı. Direkten dönen topu tekrar <laughs> Nurullah aldı topu. Hemen Sedat Kaşıkçı. Sedat Kaşıkçı'dan Sabit. Fatih. Hemen Serdar Şık'ı gördü. Serdar Şık'ın ara pasını Kıvanç kornere çeldi. Hemen Furkan'a gelen topu kornere çeldi. Furkan korner atışını kullanıyor. Korner atışını şu an Furkan kullandı bu tarafa. Emir Başak'a geldi. Ters yöne. Emir Başak'ta top şu an. Onda Özkan var ileride. Emir Başak bu tarafa top onda tekrar bu. Çağatay Yılmaz. Çağatay Yılmaz kaleye şut çekecek mi? Çağatay Yılmaz ara pasını kaleye şut. Bu gol değil. Çok enteresan bir durum. Çağatay Yılmaz'ın %100'lük gol pozisyonu. Ben gol diye diyecekten top kaleciye geçti ama direğe takıldı. Direkten dönen top bu tarafa. Gol olmadı. Çağatay Yılmaz çok %100 şanssız bir durum Çağatay Yılmaz adına. Hemen Emir Başak'a faul varmış mı? Emir Başak'a faul var Sabit'ten. Emir Başak faul atışını Gürcan'dan kullandı. Gürcan top onda. Bu taraftan takım arkadaşı ona baktı. Kaleyi yokladı. Fatih'e çarptı, korner. Korner atışını Kıvanç gitti topun başına. Kıvanç şu an korner atışını kullanıyor. Kıvanç kullandı korner atışını. Gürcan vurdu, out. Hemen out atışını kaleci Nurullah. Serdar Işık'tan önce Emir Başak presini aldı. Özkan'a verdi. Özkan kaleyi yokladı, out. Hemen bu taraftan Sedat Kaşıkçı Sabit'ten kullandı. Sabit'te top. Sabit'ten Nurullah'a geri. Nurullah'tan Sedat Kaşıkçı. Sedat Kaşıkçı'dan da bakalım. Takım arkadaşı da arıyor. Bu tarafta uzun pas verdi Furkan ama Samet Çolak. Samet Çolak'tan Emir Başak, Kıvanç ama Serdar Şık. Serdar Şık kaleye, out. Out. Bu temas varmış. Temas yokmuş. Outmuş. Hemen o da kale atışını Murat Sümer. Top onda. Bu tarafa Gürcan. Gürcan'da top. Gürcan Çağatay Yılmaz'ı gördü. Çağatay Yılmaz sektirdi. Hemen Nurullah'a verdi. Nurullah'ta top. Nurullah'ta top. Nurullah'tan Burak. Bakış Burak'tan İrfan. İrfan'ın ara pası Furkan ama ondan önce Samet Çolak. Tekrar Furkan. Furkan, Sabit. Sabit. Sabit şu kaleye şut çekti. Out. Çok iyi Sabit'ten şut ama out. Hemen out. Kale atışını Ali Güler, Samet Çolak. Samet Çolak'ta top şu an. Samet Çolak, Samet Çolak bu tarafa pas attı ama İrfan kaptı. İrfan top onda, Burak Bakış. Burak Bakış'tan bu tarafa Serdar Şık. Serdar Şık'tan ara pas Burak Bakış ama araya giren Emir Başak kalecisi Ali Güler'e verdi. Ali Güler hemen bu taraftan Samet Çolak'ı tekrar gördü. Samet Çolak'tan top onda. Murat Sümer'i gördü. Murat Sümer. Murat Sümer orta kale şut ve Nurullah. Nurullah'tan Fatih Erdem. Fatih Erdem uzun pas. Samet Çolak'a geldi. Samet Çolak. Top onda. Bu taraftan Çağatay Yılmaz görüyorum ama top evet ama o Gürcan bu topu harbiden iyi çıkarttı elden. Yoksa %100 gol olacaktı. Ve ilk yarı 1-1 skorla bitti. Karşılıklı iki gol. Her iki takımın karşı gollerinden 1-1. Yalnız bu son şeyde Gürcan zamanlama olarak bu topu çok iyi çıkardı. Yoksa ilk yarıya belki de 2-1 yenik duruma ayrılabilirdi. Bu da Gürcan'ın çok önemli bir <laughs> el pozisyonu. Evet, ilk yarı 1-1.